Sevcan, Aslı ve Aynur.
Merhabalar.
Hepimiz Paylaş Benimle Evi'nin çalışma odasına hoş geldik.
Teşekkür ederiz.
Bugün burada biraz otizmi ve özel gelişen çocukları konuşmak istiyoruz, değil mi? Ve anneliği konuşmak istiyoruz. Böyle de bir sahnemiz var. Sembolik bir sahne. Mış gibi yaparak düşünmek ya da oyun içinden düşünmek belki bazı şeyleri konuşmayı hafifletir diye düşündük. O yüzden sizinle bu kayıt başlamadan önce de aslında biraz çalıştık, üzerine düşündük, konuştuk. Nasıl başlayalım? Önce herkes acaba kendi çocuğu için bir renk mi seçse? Burada bir sahne var. Muhammed için.
Yiğit için. Yağız Emre için. Seçelim.
Seçsek mi?
Ben Yağız Emre Çiçek.
Kaç yaşındayım?
14 yaşındayım. Otizm tanımı 16 aylık bebekken aldım. Şu anda 14 yaşındayım. Bu sene LGS serüvenimi bitirdim ve çok güzel bir fen lisesi kazandım. Artı okulumu birincilikle bitirdim. Burası benim sınıfım. Sınıfta bir sürü arkadaşım var. İşte Ahmet, Hamza, Berna, Filiz ve ben Yağız Emre Çiçek.
Okulda mutlu musun?
Hayır, farklılığımdan dolayı okulda günah keçisi seçildim. Bunu ben çok sık yaşarım. Diğerleri gibi kendimi ifade etmekte sıkıntı çekiyorum. Evet, akademik olarak belki fazla iyiyim ama duygularımı dile getirmekte, ifade etmekte hala güçlük çekiyorum. Zannetmeyin ki fen lisesini kazandım da ben herkesten daha iyiyim. Aslında benim hayatım güçlüklerle dolu ve en çok da işte bu sınıf arkadaşlarım, daha çok da başlarında duran hocalarım sayesinde yaşamım hep gözyaşı ve güçlükle geçiyor. Bazıları kıvırcık saçlıdır, bazıları gözlüklüdür, bazıları şişmandır, bazıları kısa boyludur. Ben de otizmliyim. Sadece bu. Beni diğerlerinden ayıran hiçbir farklılık yok. Düşünce sistemim farklı, bunları yansıtma şeklim farklı. Yani ben kısaca ona işletim sistemimin daha değişik çalıştığını söyleyebilirim.
Hepiniz gibiyim. Teşekkür ederiz. Sesini duyurdun.
Evet.
Başka çocuklar da var sahnede.
Ben Yiğit Kesler. Annemin de desteğiyle şimdiye kadar okul hayatımda ilkokulu bitirdim. Nasipse 4. sınıfa başlayacağım. Ve arkadaşlarım tarafından hep sevildim. Arkadaşlarım tarafından kabullendim. Ailemin, annemin de desteğiyle. Fakat ayrıldığım takdirde bilinçsiz bir takım arkadaşlarımın ailesi tarafından arkadaşlarımdan soyutlandım.
Yiğit, sen kaç yaşındasın?
11 yaşındayım.
Ve büyüklere söylemek istediğin bir şeyler var. Çünkü arkadaşların seni kabul ediyor.
Büyüklere söylemek istediklerini söyler misin?
Tabii ki benim arkadaşlarıma ihtiyacım var. Yetişkin, bana sahip çıkacak vicdanlı insanlara ihtiyacım var. Çok şanslıyım çünkü birçok merhametli, vicdanlı insanlarla karşılaştım, denk geldim. Manevi insanlar tarafından da çok zenginim. Onun haricinde her zaman destek olan, arkamdan elini ayağını çekmeyen mükemmel bir annem babam var her konuda. Sadece sosyalleşmek, eğitim hayatımda kabullenmek, sadece ilgi, alaka, şefkate ihtiyacım var.
Hı. Biri daha var sahnede. Uzakta kaldı ama.
Ben Muhammed Toptaş, 24 yaşındayım, ağır otizmliyim. Yani 18 yaşından sonra okulum bitti. 7 senedir evde oturuyorum ben. Yani çocuğumun eğitim almasını, sürekli eğitim almasını istiyorum. Haftanın 5 günü. Ama ücretli olduğu için gidemiyoruz. Yani bunun yani devletimiz bize el uzatmasını istiyoruz. Bunların ücretsiz olmasını istiyoruz. Yaşam okullarını.
Muhammed olarak başladınız, kendiniz olarak devam ettiniz.
Öyle mi?
Annelik deneyimlerine de geçmiş oldu. Belki tam da bu sahnede, değil mi? Okulların da açıldığı bir dönem, pek çok pek çok farklı şey de konuşuluyor. Belki duyurmak istediğimiz anneler olarak bir şeyler vardır. Çocuklarınızın rollerinden çıkıp şöyle bir hani onlar değilsiniz, kendiniz olarak.
Şöyle söyleyeyim, çocuklarımızın bize ihtiyacı var ama bizim de vicdanlı, merhametli insanlara ihtiyacımız var. Şöyle de bir şey söyleyeceğim, psikologlarımız çok değerli bir meslekleri var. Kendimden yola çıkarak, evladımdan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Önce bir anne olarak bizim tedavi edilmeye ihtiyacımız var. Tedavi derken sohbet bağımında. Ben bunu çok yaşadım. Çok destek aldığım insanlar oldu. Bunu kendileri de seve seve yaptı ve ben o insanlardan birçok şey öğrendim. Çocuğuma nasıl yaklaşmam gerektiğini, nasıl davranmam gerektiğini, onlardan çok şey kazandım. Haddim değil belki ama onların sayesinde üniversite okumuş gibi hissediyorum. Çünkü ben aldım ilk önce eğitimle. Ve ben aldığım onların desteğiyle, aldığım eğitimle evladıma faydamın olduğunu düşünüyorum ve birçok faydamda dokunduğunu düşünüyorum. Biraz oradan oraya geçiyorum ama şöyle bir durum var. Ben kendi adıma söylüyorum. Çocuğumun sayesinde savaşmayı öğrendim. Güçlü olmayı öğrendim. Kuvvetli olmayı öğrendim. Savunmayı öğrendim. Bunların hepsini bana kazandıran evladımdı. Başka hiç kimse değil. Ben inanıyorum ki gerçekten taşıyabilene vermiş Rabbim ki bunu şöyle söyleyeyim. Herkes bir şekilde sınanıyor. İlk evladımdan dolayı sınanmışım. Onun sayesinde mükemmel insanlarla tanıştım. Allah'ım inşallah onların böyle elini üstümden çekmesin. Çünkü ben onlar sayesinde güçlüyüm. En güzeli nedir biliyor musunuz? İnsanları, çocuğunuza zarar verenleri dokunarak bile olsa, sözde bile olsa üslubunuzla dövmek. Onun için de zaten şu gerekiyor. Bir destek.
Mesajı şöyle verelim. Yargılanmamaya ve desteklenmeye ihtiyacınız var.
Evet.
Sizin mesajı nasıl verelim?
Benim mesajım,
Size neler öğretti Muhammed?
Muhammed bana çok şeyler öğretti. Yani böyle merhameti, sakinliği, merhametliği, yani bilmiyorum sabrı, yani çok şeyler.
Ve sizin de desteğe ihtiyacınız var değil mi? Bunu çokça söylediniz.
Çok çok destek. Evet, evet, çok desteğe ihtiyacımız var, evet. Bize el uzatsınlar, biz annelere anlasınlar, bizim çektiklerimizi görsünler, çocuklarımıza böyle eğitim olarak versinler. Mesela yüzmeye gitsinler, futbola gitsinler, spora gitsinler. Bunları istiyoruz. Evde kalınca çocuklarımız çok kötü oluyor. Yaşam kurumları var ama ücretli. Benim durumum yok, gönderemiyorum. Yani bunların böyle devlet tarafından karşılanıp çocuklarımızın gitmesi için.
Son sözü Aslı size verelim. Sahnede de nasıl bir değişiklik yapmak istiyorsanız yapın ya da ne söylemek istiyorsanız, nasıl toparlamak istiyorsanız.
Vicdanlı insanlara ihtiyacımız var. Özellikle biz en çok eğitimli cahillerden çok çektik. Eğitimli cahiller dediklerimiz onların sabitleri vardır kafasında. İşte bunlar otizmli, bunlar işte bizim aramızda ne iş var, al çocuğunu başka okula götür. Bizim çocuğumuz sizin çocuğunuzdan etkileniyor. İşte o çığlık atıyor, işte yok bu böyle dedi, o öyle yaptı. Şimdi burada belirleyici unsur bir, öncelikle okul öğretmeni ve müdürüdür. İyi bir müdür, empati yapan, iyi donanıma sahip olmuş ve bu müdürün formasyon eğitiminin bu anlamda desteklenmiş olması her sene tekrarlanarak bütün müdürlerin, okul müdürlerinin anaokulundan liseye kadar desteklenmiş olması gerekiyor. İşte eğitimli cahiller dediğimiz olay burada başlıyor. Şimdi bütün okul kadrosu eğitimini tamamlamış, fakülte mezunu ve mesleklerindeler. Ama bu konuda cahiller. Bizi tanımıyorlar. Bakın hepsi çocuk ya, hani kurgu bu ya. Çocuk, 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 çocuk. Bunun sarı, bunun lacivert oluşu onu kötü, eksik mi yapıyor? Ne yapıyor? Mavi sadece farklı yapıyor. Sadece farklı. İşletimci sistemleri farklı. Şimdi bunu bir sınıf yaptık ya, biraz genişletelim halkayı.
Genişletelim hadi.
Bu dünya olsun. Şimdi inançlı insanlar için ahiret hayatı var. Evet, bir. Dünyadayız, varız, burada yaşıyoruz. İki. Başka üçüncü bir dünya var mı? Yok. Yani biz bu dünyanın içindeyiz. Sen kabul et ya da etme. Bütün farklılığımla beraber buradayım. Benimle yaşarken daha mutlu olabilmek istiyorsanız kendiniz için bile olsa sadece varlığımla kabul görmek istiyorum. Esirgenmek istiyorum. Varım, buradayım ve hiçbir yere de gitmiyorum. Bir an önce kabullenin.